Ses perdesini rahatça denetlemek, güçlendirmek ve ses perdesine esneklik kazandırmak için ekrana yansıyan cümleleri içerdikleri anlamı belirginleştirecek bir ses perdesiyle okuyun. Yani bir önceki alıştırmada bize lazım olan okları bu kez kendimiz koyuyoruz. Örneğin, öyle yalnızım ki sanki dünya üstüme yıkılıyor cümlesinde olumsuz bir ruh haline tanık oluyoruz. Ne dedik? Olumsuz duyguları daha çok pes perdeden ifade ederiz. Olumlu duyguları da daha çok tiz perdeden ifade ederiz. Öyleyse bu cümleyi daha çok pes bölgeden okumalıyız. Ortalama perdeden başlamayı da unutmuyoruz. Yani öyle yalnızım ki sanki dünya üstüme yıkılıyor. Yine negatif duygular. Adi mahluk, ne yapmamı bekliyorsun? Bu rezil hale daha fazla katlanamam. Bana bak, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Eyvah, çamaşırlar ıslandı. Allah'ım, bu kötü insanları sana şikayet ediyorum. Sıradaki cümlelerde ise sevinç var, mutluluk var. O halde biraz daha tiz bölgeye yöneliyoruz, değil mi? Yaşasın, yeni bir iş aldım. Kazanmışım, kazanmışım babacığım. Güzel yavrum, artık uyuman lazım. Mehtabı seyretmeye doyamıyorum. Bunu bu şekilde çalıştık. Geçelim sıradaki alıştırmamıza. Bana bakar mısın cümlesini ekranda belirtilen değişik karakterlere göre söylemeye çalışın. Abartın. Bir tiyatrocu gibi karakterin rolüne bürünüp bana bakar mısın cümlesini besteleyin. Önce öfkeli bir müdür edasıyla. Sonra sevinç içinde biri gibi, serseri biri gibi, şefkatli biri gibi, korkmuş biri gibi. Siz burada duyguları yansıtmayı öğrendikçe aslında vurguyu da öğrenmiş oluyorsunuz. Öyle ya, biz neyi vurgularız daha çok? Duygularımızı vurgularız, değil mi? Çünkü bir insanı ikna etmek için onun duygusuna girmemiz gerekir. Dolayısıyla bizim burada duyguyu ön plana çıkaracak bir vurgu yapmamız gerekiyor.